Herkese selamlar arkadaşlar.
Öldük ki. Öldük, adam silah alıp peşimize düşecek.
Watch out!
Buldun mu silah? Fırat 34 mermi var. Var mı oradaki?
Ben çatıya çıkıyorum.
Kanka.
Lan dışarıdan adam koşuyor. Ne kaskım var ne yeleğim. Adamdan alacağım. Şu ucuda da yatan var ya.
Sen duydun mu bizim takımdaki sen gerçek olmuş <laughs> dedi. Biriyle mi karıştırdı acaba?
Ne bileyim.
Dur abi yan yana duralım. Bende de yok ya kaskım burada.
Bak şimdi kanka.
Help! Help!
Lan burada da var.
Watch out!
Diğeri de altta.
Watch out!
Üçlermiş altta ya.
Help!
Diyorum kanka hemen. Burada dışarı var bir tane. Onu çek de kili gel. Angelo.
Thank you.
Dipçik alayım sana bir tane lazım olur.
İçeride kaç kişisiniz?
300. Bizim takım.
Uğur.
Gelmiyor mu sesim Berat?
Şimdi geliyor kanka.
300 bizim takım dedim ama sana gelmemiş.
Tamam ben geldim ya.
I got supplies.
Ya lanet olası şunu değiştir. 249'unu.
I got supplies.
Oğlum bu ne lan? Dur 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 dur. Ne fazla şu flash'ı at. Ne varsa almışım Berat. 2 tane kit atayım şuraya.
I got supplies.
M4 var bak burada.
I got supplies.
Tür dedim amına koyayım yanlışlıkla ya. Ne aldı silah?
Vallahi ben silah bile almadım. M4 var burada bir tek. Oğlum al sen dipçik attım.
Kitim yok amına koyayım. Bir tane kitle gidiyor. Ha iki tane oldu kitim.
Bindiler mi?
Tamam tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Gerek yok ona ya.
Gel burada baygın şey var.
Yo yo var bende.
Kit attım ya buraya kanka, al.
Çok yazı var.
3 tane kit attım.
Marked a location.
Gittim kanka gittim gel. Bizimkilerin peşi sıra gidelim ama.
Ben gitmem, robot almadan gitmem kanka. <laughs>
Sen reklamını yak kanka.
Aynen. Reklam yapmam lazım.
Adamlar amına koyayım şeye gittiler. Mide gittiler çatışıyor adam amına koyayım.
Berat. Ha sen değilsin o.
Watch out!
Bizimki ne? Botlar mı bastı anlamadım amına koyayım.
Help!
Robot var.
Watch out!
Robot mu var? Ben alayım robotumu o zaman.
Watch out!
Oo gördüm gördüm gördüm.
Their vehicle is smoking!
Bana getir lan. Ha, ölü ölüyor mu?
<laughs> Kim ateş ediyor lan bana? Evet arkadaşlar, videomuz güzel geçiyor gördüğünüz gibi 7 kill'deyiz. Kime sıkıyor? Ya. Hadi be oğlum, koş be oğlum.
Kırmızı büyük drop bana bıraksana kanka.
Ah.
Onunla işim var.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Aa adam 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 adam.
Watch out!
Info.
Burada bak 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 bak.
Watch out!
Tepede mi evde mi?
Şuraya atladı.
Watch out! Watch out!
Bekle. Bekle.
Bu nereden çıktı diye düşünmüyorsa en adiyim kanka.
Uçuyordu o ya. Seni mi?
Bak gel bu taktiği sen de öğren kanka.
Abi geleyim.
Bak buraya geliyorsun.
Çok iyi. Nice.
<gasps> Düşünmüyorsa şu an lan nereden çıktı bu ip? <laughs> Ben hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım bak.
Alayım mı seni?
Adamı gördüm.
Nerede?
Yanlış görmediysem 320'deki evde. Şu gittiğim yöndeki.
320, 355'e doğru gidiyorsun ama sen. Bura mı?
Aynen.
Burada kimse yok kanka. Var mı?
Yok gibi. Bakacağım ama. Yok.
Kaldırma da boş.
Drop'tadır onlar. Yeni drop'ta kanka. Bak gittiğim yönlerdedir onlar bak. Şimdi kasmaları gelir zaten. Atış sesleri var. Ama nereden geldi? Bizimki miydi? Aynen bizimkiymiş.
Bizimki attı ya onu. Son bir kaldı Berat. Hadi bakalım.
Bak buradakini lootlamış. Şey. Bu evde olabilir.
Evi de lootlamış. Evin kapısı açık.
Komple lootlamış dropları şeyleri. Araç gelmiş bak şuraya. 240'ta.
Bak buraya büyük drop falan filan düşmüş.
Ben şu roketi bir çalıştırayım ya dur.
Al sana drop gönderdim. <laughs>
Adam Angelo kanka.
He, öldü öldü.
Son adam. O bizimkilerin tavaladığı var ya o.
He.
Bakayım.